Gözünüzü severim. O, o mahalle sızılacak mahalle mi ha? Bakın canını sıkın, fevri karar veriyorsunuz. Rica ediyorum.
Sen benden bir şey rica edemezsin Volkan, arz edersin.
İyi de ben sizin meslek küçüğünüz olarak değil. Ya görev dışı bir seveniniz olarak rica ediyorum. Bakın o mahalleye girdiğinizde eğer deşifre olursanız sağ çıkamazsınız.
İyi polis hem deşifre olmam, değil mi? Benden daha iyi bir polis var mı?
Yani yoktur belki ama bu kadar iyi bir polis var mı bilemiyorum yani.
Ben varım ben.
Allah'ım sen ne yapıyorsun ya? Senlik bir durum yok.
Bu ne?
Ekmek arabası.
Yapma ya. Onu anladık. Ne işi var burada?
Markete bununla gireceğim. Sen nasıl gireceksin ha? Elini kolunu sallayarak mı?
Sen marketi nereden biliyorsun lan?
Oğlum tek polis sen misin? Ekrem'in yeğeni orada takılıyormuş. İstihbaratını aldık. Beyin.
Seni bayağı cesur gördüm ha ben bugün.
Hadi.
Biz gelmiyor muyuz komiserim?
Tehlikeli yavrum, tehlikeli.
Bak, on yıldır ekmek dağıtan fırıncıyı buldurdum. O yüzden marketçi bir şey sorarsa çaktırma bende. Ne?
Yağmur ne buldu lan evde?
Allah'ım ya sen nereden biliyorsun ya? Hiç bak şu an sırası değil hadi.
Sırası sırası söyle bakayım sen bana. Oğlum bu kafayla vurdurursun orada kendini.
Ya yürü git çalıştır şunu hadi.
Ne bulmuş oğlum anlatsana.
Allah.
Bir kadın şeysi falansa takılma. Kıskançlıktan kavga ediyordur.
Yok bir kadın şeysi. Başka bir kadın falan yok.
Niye yok lan?
Çünkü kurtum ben. Tek eşliyim.
Eşin nerede?
Allah'ım ya, Allah'ım ya. Gerçekten sana anlatan da kabahat ya.
Vallahi söz kimseye bir şey anlatmayacağım. Söyle.
Beni sapık sanıyor.
Niye lan, ne bulmuş ki?
Bak, eğer başkasından duyarsan...
Söz.
Gel. Ya.
Oha lan.
Ya. Aynen.
Bu ne oğlum
İşte.
Çekil lan. Çekil git.
Oğlum benim mi diyorum, manyak mısın ya? Benim değil işte.
Kimi?
İşte bilmiyorum, onu bulsam zaten onu...
E beyinsin ya bul. İstiyorsan davayı bana devret lan.
Bak Barca, şu an gerçekten düşünecek hiçbir halim yok. Hiçbir şey düşünemiyorum, tamam mı? Sadece aklımda Yağmur var.
Evin anahtarı kimdeydi?
Ya düşündük onları yani, imkanı yok.
Niye?
Yani çünkü bir tanesi yetmiş beş yaşında, öbürünün de yedi tane torunu var yani. Şimdi başkalarının günahını almayayım.
Ulan biz hapis hayatı yaşarken ya da kaçakken evine biri girmiş işte. Girmekle kalmamış, bayağı bir fantezilemiş yani.
Ne diyorsun fantezi mantezi, orası benim evim lan. Fan...
Kim girdi oğlum evine?
Bak olay yeri inceleme, tamam mı?
Geç, geç abicim olay yeri inceleme.
Ee,
Çıktıktan sonra kilidi kim değiştirdi?
şirket.
Şirketin başında kim durdu?
Vo- Volkan'ı.
Meto, tut lan şunu, çok sinirlendi ha.
Ne oldu?
Komiserim.
Zekalı.
Yapmayın komiserim. Ya izah edebilirdim ya. Komiserim, ben delil bırakmadım, özür dilerim ya. Yoksa ben bilsem orada bir şey bırakır mıyım? Gider alırım hepsini.
Seni geberteceğim var ya, geberteceğim seni.
Sakin, sakin. Sakin.
Gerizekalı.
Sakin.
Tamam tamam geç, çekil. Nasıl oldu lan ha? Nasıl oldu böyle bir şey?
Ya şöyle oldu, siz içeri alınca ben çok dertlendim. <laughs> İşte hastanede de yaralıydım ya, çok üzüldüm. Niye benim bir yakınım, bir refakatçim, bir sevenim yok diye yanımda. İşte sonra da sizin evin kilidini değiştirdikten sonra anahtar cebimde kalmış. Ben de gittim, dertlendim, içtim, kafam da güzel.
Hmm, bak o...
Sonra bir gözümü açtım, sizin evdeyim. Yoksa ben öyle şartiyer, öyle kelepçe melepçe, kamçı kullanmadım ya.
Sus sus sus, bak bak bana bak. Bu operasyondan sonra birlikte gidiyoruz, Yağmur'a anlatıyorsun, anladın mı beni? Detaysız anlatacaksın.
Tamam komiserim, ben zaten hiçbir şey kullanmadım.
Sus sus! Gerizekalı Volkan. Gel. Şşş, eşek.
Meto, yiyorsa sen yap lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.